Hepsi B.
Dün gece yaralı küçük bir kız bulunmuş.
Onun hızlı.
Etrafına sarı kurdeleler sarılmış.
Helal.
Son bir kez süslemek istemiş onu büyükler yine yasaklarıyla.
Reyna rakip onun sağ
Yaklaşıp yakından bakınca gördüm yatan benim küçüklüğüm ve ben büyüdüm.
Kaçıyorsun ya? Eline sağlık.
Mevsimlik elbisemle
Şimdi sağa geçti
cenaze alayını
Helal.
Arkanız var.
izlerken geçtim meyveli ağaçlarla,
Yapma. Orada.
mis kokan bahçelerden. Bir çiçek kopardım, son kez ona baktım.
dokuz.
Çiçeğimi taktım
Reyna Vandal'la doksan dokuz vurdum.
göğsüme.
Arkanda var. Arkam var.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar bu kız kendine acımaz artık. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık.